Esselamu Aleyküm. Camia T V'mizin çok değerli seyredenleri, Allah nasip ederse bugün sizlerle beraber Peygamber Efendimizin hayatında ve hatırasında büyük acılardan biri olan Reci hadisesini işleyeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem İslam'ın anlatılması, öğrenilmesi ve insanların hidayete ulaştırılması için elinden gelen imkan ve gayreti kullanıyordu. Bazı zaman heyetler geliyor, İslam'ı öğreniyorlar. Bazı zaman da Peygamber Efendimiz çevredeki kabilelere ve toplumlara Ashab-ı Suffe'nin içerisinde yetişmiş olan öğretmenleri göndererek o toplumun Müslüman olması ve onlara İslam'ın anlatılması için elçiler gönderiliyordu. İşte Uhud mücadelesinden dört ay sonradır. Medine civarında yaşayan Udal ve Karra adlarında iki kabilenin ileri gelenleri Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme geldiler. Bu iki kabile dedi ki ya Resulallah, biz İslam'ı öğrenmek ve öğrendikten sonra da yaşamak istiyoruz. Sizler yetiştirdiğiniz talebelerden on tane bize iyi elemanlardan verin de onlar gelsin bizim kabilelerimizde İslam'ı anlatsınlar diye Peygamber Efendimiz'den öğretmenler istediler. Ve bu on tane Peygamber Efendimiz ashabından, Ashab-ı Suffe'den özel on kişiyi seçti ve onlarla beraber gönderdi. Reci adı verilen yere ulaştıklarında Lihyanoğulları kabilesinden yüz kadar okçu önceden gelmiş, tepeye koğuşlanmışlar. Yine buraya gelen ashabı gördüklerinde o on kişiyi onlara, onları sıkıştırmaya başladılar. Dediler ki teslim olun, bize sığının, biz sizi muhafaza edeceğiz dediler. Meğerse bir hile düşünmüşler. Medine'ye gidelim, Allah Resulü'nün elindeki on tane seçkin sahabeyi alalım, onları Reci kuyusuna geldiğimiz zaman sıkıştıralım, orada hepsini, özür diliyorum, hepsini öldürerek, şehit ederek onlardan kurtulalım derler. Böyle düşünmüşlerdir ve planlamışlardır. Müslümanları sıkıştırdıkları zaman işte o on Müslümanın reisi olan Asım bin Sabit, kendisi Bir kenara çekilip de kardeşleriyle beraber sığındığı zaman teslim olun dediklerinde zaten müşriklere karşı bir tepkisi olan, onlarla yaklaşmayan, bir araya gelmeyen biridir. Yani siz müşriklerin sözüne güvenip de aşağı inip de beni ele geçirmenizi asla kabul etmeyeceğim der ve mücadele vereceğini söyler. Ve yüz tane o okçu gelen o on tane seçkin ashaba öyle bir saldırırlar ki o hile ve tezgahla beraber orada on tanesinden sekiz tanesini şehit edeceklerdir. Ve Peygamber Efendimizin ciğerpareleri orada şehit olacaktır. İşte onların başında reislik yapan Asım bin Sabit ise bunların bakmıştır. Hayatında hiçbir şekilde müşriklere yaklaşmamış ve Müslüman olduktan sonra da mesafeyi her zaman muhafaza etmiş olan Asım bin Sabit bu savaşın neticesinde on kişinin gayreti neticesinde baktı ki hayatta kalamayacaktı. Allah Resulüne tecelli etti. Ya Resulallah, ben şu anda davam için şehit oluyorum. Sen beni buradan duyamazsın, göremezsin, edemezsin ama biz buradayız. Hakkını helal et dercesine Mekke'den Medine'ye doğru Peygamber Efendimiz'e bir selam gönderdiğini görürüz. Asım bin Sabit aynen şöyle diyecektir elini kaldırıp: Ya Rabbi, ben bugün nasıl senin dinini ve davanı müşriklere karşı korudum ve muhafaza ettiysem, ben şehit olduğum zamanda da benim bedenimi ve cesedimi onlara bırakma, sen de beni koru diyerek böylelikle mücadele vermiş ve orada şehit olmuştur. Sülafe isminde bir kadın vardır. Mekke'de yaşamaktadır. İki oğlu Bedir'de Sabit tarafından öldürülmüştür. İşte bunu çok iyi bildiğinden dolayı Asım bin Sabit'in o tarafa geldiğinden de önceden haberdar olduğundan her kim onu bana getirirse kendisine hediye olarak yüz tane deve vereceğim demiştir. Ve bunun üzerine Reci denen kuyu Mekke'ye altmış kilometre kadar uzakta olup oraya işte Asım bin Sabit'i almak için gelirler. Bir de ne görsünler? Onu alıp götürecekleri zaman Allah'ın inayetiyle, hani demin bir dua etmişti ya, Ya Rabbi ben senin nasıl dinini koruduysam sen de müşriklere karşı benim cesedimi koru, onlara bırakma demişti. Hazreti Allah öyle bir manzara yaşatır ki müşriklere, bir de gelirler ne görsünler? Asım bin Sabit'in etrafını semadan gelen arılar tamamıyla kaplar. Arılardan korktukları için hiçbir şekilde onun naaşına yaklaşamazlar.
Allah şehidini korumaktadır. Ama beklemeye başlarlar. Olur ya bu arılar birazdan çekilirler, akşama kadar bekleyelim gerekirse derler. Beklerler. Semada hiç bulut yokken, rüzgar yokken ilerleyen saatlerde arıların hafiften yukarı çıkmasıyla beraber öyle bir fırtına eser, öyle eser ki Asım bin Sabit'le beraber yedi arkadaşını da o rüzgar ve fırtına selle beraber alır götürür, yaklaşamazlar bile. Nereye gittiğini bile bilemezler. Cenab-ı Allah kendi şehidini böylelikle muhafaza edecektir. İşte Reci kuyusunda iki kişiyi şehit etmemişlerdir. İşte onları alıp Mekke'ye götürüp Mekkelilere satmak isterler. Çünkü Bedir'de ve Uhud'dan onların üzerinde intikam almayı hesap edenler vardır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin iki tane sahabisi ve ikisi de Ashab-ı Suffe'den yaşamıştır. Biri Hubeyb, diğeri de Zeyd. Mekke'ye getirilirler. Mekke'ye getirirler ve bunları Ümeyye oğulları satın alırlar. Ebu Süfyan Zeyd'i Mekke'nin dışına çıkartır. Bir yere götürür. Zeyd'i idam edeceklerdir intikam almak adına. Ve Zeyd'i dar ağacına çıkardıkları zaman derler ki ey Zeyd, bak seni öldüreceğiz. Seni burada idam edeceğiz. Sen şu ana kadar hep iyi bir Müslüman olmak için yaşadın ve çalıştın. Bak bugün bizim elimize düştün. Bizden kurtulmak istiyorsan sana bir şey söyleyelim. Onu istediğini kabul et, seni bırakalım dediler. Dediler ki ey Zeyd, şu an sen idam sehpasındasın. Senin yerine Muhammed aleyhi ve sellemin olmasını ister miydin? Dediler. Zeyd şöyle bir yüzlerine baktı, acıyarak ve küçük görerek, siz benim imanımı bu kadar satılık mı görüyorsunuz? Vallahi bırakın benim yerimde Allah Resulü'nün olmasını, ben yerin altın, yerin üstündeki bir kum tanesinin bile Allah Resulüne deyip de onu rahatsız etmesini vallahi istemem dedi. Ne yapıyorsanız yapın der. Baktılar ki Zeyd'i vazgeçiremeyecekler ve Zeyd'i herkese sözüm ona ibret olsun diyerek orada şehit ederler. Reci kuyusundan bir de Bir sahabeyi daha getirmişlerdir. Hubeyb radıyallahu anh'ı. Ten'im mescidinin olduğu taraflardır. Hani umre yaparken ihrama girip de gidip orada niyetlendiğimiz yer vardır ya, işte oraya Hazreti Hubeyb'i getirirler. Onu da şehit edeceklerdir. Çünkü o da Uhud meydanında onların evlatlarını öldürmüştür. İntikam almak istemektedirler. Hazreti Hubeyb radıyallahu anh'ı Ten'ime getirdiklerinde onun içinde bir dar ağacı kurulmuştur. Hazreti Hubeyb kendinden emindir. Ama der ki müsaade ederseniz, hani her idam ettiklerine son bir isteğin var mı diye Hazreti Hubeyb'e sorarlar. Bir isteğin var mı bizden? Hazreti Hubeyb kararlı bir şekilde müsaade ederseniz iki rekat namaz kılmak istiyorum der. Hazreti Hubeyb iki rekat namaz kılar. Hızlı olmadan, çok da yavaş olmadan bir namaz kılmıştır. Hazreti Hubeyb der ki namazını bitirdikten sonra, vallahi Hubeyb ölümden korktu da namazı uzatıyor demeseydiniz ben namazı kılmaya devam ederdim derdi. İşte Hubeyb'den kalan bir hatıra olarak bu tarihten itibaren işte idam edilenler veya ömrü son nihai noktaya gelenler iki rekat namazı böylelikle kılacaktır. Onun bir geleneği başlatmasıyla beraber. Hazreti Hubeyb'i dar ağacına çıkartırlar. Hazreti Hubeyb dar ağacına çıkartıldığı zaman şöyle bir etrafına bakar. Medine'ye doğru döner. Efendimiz'i hisseder ve şöyle bir seslenir. Ya Resulallah, baktığım şu yüzler içerisinde benim sana selamımı getirecek, benim selamımı sana ulaştıracak kimseyi göremiyorum. Esselamu aleyküm ya Resulallah. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü der. Efendimiz Medine-i Münevvere'de ashabıyla beraber sohbet etmektedir. Ve Hazreti Hubeyb'i dar ağacına yerleştirdikten sonra Efendimiz'e bu selamı gönderirler ve ona da şöyle bir teklifte bulunurlar. Ey Hubeyb, bak birazdan öleceksin. Kurtulman için sana bir imkan sunalım. De ki şu an benim yerimde Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin olmasını isterdim de seni özgürlüğüne kavuşturalım derler.
Hazreti Hubeyb onlara da döner. Vallahi ve billahi Hazreti Muhammed Mustafa bir tiken bile batmasına şu gönlüm razı olmaz der. Niyetini ortaya koyar ve Hazreti Hubeyb'i işte orada şehit ederler Ten'im'de. Böylelikle Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam tarafından haberdar edilmiştir. On tane sahabesi, ashabın önde gelen ilim adamları şehit edilmiştir. Reci kuyusuna çağrılarak bir hileyle, bir tezgahla on tanesi de şehit edilmiş oluyordu. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'den daha biraz önce kendisi dar ağacında asılan Hazreti Hubeyb'in selamını alıyor. Bir anda arkadaşlarıyla Medine'de sohbet eden Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ayağa kalkıyor ve ve aleykesselam, selam senin üzerine olsun ey Hubeyb diyordu. Yanındaki arkadaşları, sahabeler anlayamadı. Ne oldu ya Resulallah? Niçin Hubeyb'den bahsettiniz ve selam gönderdiniz dediği zaman Allah Resulü diyecekti ki kardeşleriniz Reci kuyusuna gitmişlerdi. Müşrikler meğerse onlara hile kurmuş, tezgah kurmuşlar ve hepsi şehit oldu. Hazreti Hubeyb ise bana ve sizlere selam gönderdi. Ben de onların selamını aldım der. Efendimiz gözyaşları ile beraber oturur, dayanamaz ve tahammül edemez. Hazreti Hubeyb şehit olmuştur. Ama o şehit olanların Peygamber Efendimiz'e göstermiş olduğu sevgi ve alakayı aynen şöyle söyleyecektir müşriklerden biri. Biz o gün sahabelerinin peygamberi sevdiği kadar hiç kimsenin hiç kimseyi sevemeyeceğini gördük diyeceklerdir. Hatta Ebu Süfyan da şunu söyleyecektir. Ben şu ana kadar çok sevilen şairler, krallar, yöneticiler, insanlar gördüm. Ama Hazreti Muhammed'in ashabı gibi onu seven hiç kimseye diyecektir. İşte ashabın Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme bağlılığını görüyoruz. Reci kuyusunda bu acılar yaşanmıştır. Efendimizin yüreğinden on tane yiğidi sökülüp alınmıştır. Efendimiz çok üzgündür. Ashab-ı Süffe'de en güzel şekilde eğitim ve terbiye alınmış on tane yiğit şehit edilmiştir Reci kuyusunda. Ama hatırlar mısınız? Arıların koruduğu şehitler ortaya çıkmıştır. Cesetlerine bile dokunamamışlardır. Değil mi ki siz onlara hile kurdunuz? Allah da onları işte arılarıyla, semadan gelen rüzgarıyla, fırtınalarıyla koruduğunu göreceğiz. Ve bir maune olayı vardır. Bu da Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştür. Reci olayından sonra Amr bin Sa'a kabilesinin reisi Ebu Bera gelir Allah Resulüne. Henüz iman etmemiştir. Ebu Bera'ya Peygamber Efendimiz iman etmesini ister. Dürüst bir insandır. Karakterli bir insandır ama henüz Müslüman olmamıştır. Allah Resulü iman etmesini ister ama kendisi der ki, ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, sen bana ashabından yetişmiş yetmiş kadar bir eğitmen gönder. Ben onları kabileme göndereyim. Onlar benim kabilemde İslam'ı anlatsınlar. Ben de onları dinleyip etkilenirsem ben de Müslüman olayım der. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem çok da güvenmemektedir. Şahsına güveniyor ama sülalesine ve kabilesine çok güvenmiyor. Bir de önceden yaşamış olduğu reci olayı olunca Efendimiz her zamankinden daha temkinli. Olur ya ashabın başına bir şeyler gelirse, çünkü onlar kolay yetişmedi. Çünkü onlar ashab-ı suffede karın tokluğuna Allah ve Allah ve Resulünün vahyini ve sünnetini öğrenmek için gayret sarf etmiş ve gelecekte birçok birçok insanın hidayetine vesile olacak yiğitlerdi. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ebu Bera'ya dedi ki, peki sen bunlar geldiği zaman, ben bunları gönderdiğim zaman onlara sahip çıkabilecek misin? Kol kanat gelecek misin dediği zaman dedi ki, ya Resulallah ben kefilim. Sen gönder, ben onlara sahip çıkacağım dedi. Allah Resulü yetmiş tane seçkin ashab-ı suffeden öğretmenini hazırladı ve Bir Maune denilen Ebu Bera'nın kafilesinin, beldesinin olduğu yere gönderdi. Gittiler. Başlarında yetmiş kişinin başında Haram bir Milhan da vardı. O Amr bin Tüfeil'e giderek bir mektup götürür. Amr bin Tüfeil de Ebu Bera'nın yeğenidir. O da kabilenin önde gelen yöneticilerinden biridir. Haram bin Milham Amr bin Tüfeil'e bir mektup gönderir Peygamber Efendimiz'den ki o mektubun içinde şu yazmaktadır. Biz sizin beldenize geldik. Bizden hiçbir kötülük beklemeyin. Biz sadece insanları Allah'ın birliğine davet eden elçileriz diye bir mektuptur. Ama Amr bin Ebu Tufeyl peygamberden gelen mektubu okumayı bile hesap etmez. Yırtar, yanındaki Haram bin Milham'ı orada şehit edecektir. Acımasız bir şekilde şehit edecektir. Ve bunun üzerine etraflarda, etrafındaki kabile reisleriyle görüşerek, asker toplayarak Peygamber Efendimizin o yetmiş tane ashabını öldürmek için yola çıkacaktır.
Ebu Bera yeğenini durdurmaya çalışır. Ama bir şekilde durduramaz. Amcasını dinlemez. Hiçbir şekilde onu kabul etmez. Hatta Ebu Bera beni mahcup edeceksin. Ben Muhammed'e söz verdim. Bunlara hiçbir şekilde dokunulmayacak dese de Amr bin Tüfeil maalesef kini, nefreti, hasetiyle beraber yanına aldığı adamlarla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin gönderdiği yetmiş tane o büyük sahabeyi bir maunede şehit edecektir. Ve şehit olmuştur yetmiş tane sahabe. Efendimiz o kadar çok üzülmüştür ki bu iki korkunç hadisenin oluşmasından sonra Peygamber Efendimiz gerçekten de aşırı derecede üzgünlük yaşamıştır. yetmiş tane yiğit kaybolmuştur. Davasının eri, Kur'an ve sünneti bilen, Kur'an'ı en iyi okuyan yetmiş tane kişi bir maunede şehit edilmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bu olayın olduğu ertesi günde sabah namazının birinci rekatından sonra ikinci rekatına doğrulduğu anda namazının ortasında bunu ashabına yapanlara bedduasını yapacaktır. Yüreği dayanmamaktadır rahmet peygamberinin. Kendisine yapılan her türlü zulme, her rağmen sabreden, tevekkül eden, hiçbir şekilde rahmet peygamberliğini asla bertaraf etmeyecek şekilde merhametiyle davranan Peygamber Efendimiz ashabına bu yapılanı kabul etmeyecektir. Çünkü yüreği dayanmamaktadır. O rahmet peygamberi mübarek ellerini semaya doğru açtı. Mudar kabilesini şiddetle yok et ey Allah'ım dedi. Ey Allah'ım, onların yıllarını Yusuf Aleyhisselam'ın kıtlık yıllarına çevir dedi. Dünyayı başlarına dar et ey Allah'ım. Ben o kabileleri, benim ashabıma bu zulmü yapanları ve onları şehit edenleri sana havale ediyorum Allah'ım. Dedi Peygamber Efendimiz. Sadece sabah namazında bu duayı değil, beş vakit namazında bu bedduayı yapmaya başladı. Hatta ashab-ı kiram söylemektedir. Efendimiz o kadar üzüldüler ki bir ay boyunca bu bedduayı bu ashabı şehit edenlere yapmaya başlamıştır. Bir ay boyunca devam etmiştir. Çünkü acısı ve yüreği dayanamamaktadır Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bu hale.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı etti. Bu bedduayı etti. Beddua peygamberden gelince tabii ki Allah tarafından kabul edilir. Mekkeliler söylüyor. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem bizlere karşı bu bedduayı yaptığı zaman vallahi beldelerimizde hiçbir ürünün verilmediğini, hatta hayvanlarımızın dahi otlak bulamadığını, açlıktan ve kıtlıktan artık beldelerimizi terk etmek zorunda kaldık diyerek en büyük sefaleti ve en büyük acıyı böylelikle çektiklerini görüyoruz. Değerli kardeşlerim, on tane seçkin ashab-ı suffeden ve yetmiş tane de yine ashab-ı suffeden şehit olmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gelir gelmez yapmış olduğu en önemli icraatlardan biri Mescid-i Nebevi'yi inşa ettikten sonra hemen arka tarafına Ashab-ı Suffe'yi oluşturmak da hatırlarsınız. Çünkü bir toplumun değişmesi, bir toplumun kendini yenilemesi ancak ve ancak ilimle olacaktı. Ve Peygamber Efendimiz kası oluyor, oluşturuyordu. Bazı zaman sayıları yetmiş, bazı zaman da dört yüze kadar ulaşan Ashab-ı Suffe'nin olduğunu görüyoruz. Gençlerden oluşan, bazıları evli olmayan, evi barkı olmayanlar Peygamber Efendimizin suffasında kalırdı. Hatta Abdullah İbni Ömer evi barkı olduğu halde sırf orada ilim halkasında bulunabilmek için Ashab-ı Suffe'nin içerisinde kalırdı. Bunlar gelecekte peygamberin davasını coğrafyalara götürecek olan büyük önderler idi. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem onlara o kadar çok önem verirdi ki kendisine bir hediye geldiği zaman o hediyelerin birçoğunu onlara paylaştırırdı. Hatta sadakalar geldiği zaman o sadakaları bir burs niteliğinde Suffa öğrencilerine dağıtan bir Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi görüyoruz. Bir gün kendisinden yardım isteyen Hazreti Fatıma'ya Ashab-ı Süffe oradan benden bir şey beklerken ey Fatıma sen benden bir şey bekleme diyen bir Peygamber Efendimiz vardır. Yani onlara her zaman ilim talep ettiklerinden dolayı kol ve kanat germektedir Peygamber Efendimiz.
Ve o dönemde Medine'nin zenginleri işte Ashab-ı Suffe'deki gençlere sahip çıkıyorlar. Onların ilim halkasında güçlü kalması için kendilerine de maddi destek olmak düşüyordu ki onlar da bir nevi burslarını vererek işte Ashab-ı Suffe'ye sahip çıkıyorlardı. Bir gün bu Ashab-ı Suffe'nin içerisinden Ensardan olan bir genç geldi, dedi ki ya Resulallah, açlıktan takatim kalmadı, bana yardımcı ol dedi. Efendimiz bunun üzerine annemizin evine gönderdi. Annemiz evde bir şey yok. Efendimizin evinde de yiyecek bir şey yok. Hurma bile yok. Bunun üzerine dedi ki sen Efendimiz'e git. O gereken bir şekilde sana yardımcı olacaktır dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz dedi ki bu Suffe ehlinden olan yiğidi kim doyuracaktır dedi. Daha Efendimiz bunu söyler söylemez Ensardan olan Ebu Talha diyordu ki ben götürürüm ya Resulallah evime dedi. Eve götürdü. Ebu Talha'nın evinde de bir şey yok ama yüreğinde çok şey var Ebu Talha'nın. Eve götürdü. Hanımına dedi ki evde ne var dedi. Vallahi Ebu Talha çocuklara yetecek kadar bir yiyecek var dedi. Dedi ki sen çocukları uyut dedi. Çocukları uyuttu. Bir lamba yak dedi, getir buraya dedi. Lambayı yaktı getirdi. Yemeği de dedi koy dedi misafirimizin önüne dedi. Tam dedi o yemeğe başladığı zaman dedi lambayı bir şekilde söndür dedi. Misafirine ikram ediyor. Lamba söner. Meğerse evde kendilerinin yiyeceği yiyecek olmadığından misafir de mahcup olmasın diye o lambayı söndürüyorlar. Kendileri yiyecek yer gibi yaparak işte Ebu Talha misafirine, Suffe ehlinden olan o gence böyle sahip çıkıyordu. Ve bu yiğitliği gösterdiğinden dolayı, bu cihan mertliği gösterdiğinden dolayı işte Ebu Talha hakkında sabah olunca Peygamber Efendimiz sen ne yaptın ey Ebu Talha? Allah bak senin hakkında şu ayeti indirdi diyecektir. Onlar yani Ensar kendilerinde yoksulluk ve muhtaçlık olsa bile muhacirleri canlarından bile daha üstün tutarlar diyerek ne büyük kardeşlik ortaya koyduklarını söyler. İşte Ensar Ashab-ı Suffe'ye böyle sahip çıkıyordu. Çünkü Ashab-ı Suffe'ye sahip çıkmak demek geleceğe sahip çıkmak demekti. İlme sahip çıkmak gelecekte İslam davasının herkes tarafından öğrenilmesine sahip çıkmak demekti. Allah hepsinden razı olsun. Hepsi her yönüyle bizim için güzel bir örnek. Yarın Allah nasip ederse Rahmet Peygamberi adlı bu programımıza Beni Müstakil Gazvesi ve Hazreti Ayşe annemize yapılan o ifk iftirasını beraberce işleyeceğiz. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.